Pekala, özne ve nesne konumundaki zamirlerimizi hallettik. Şimdi ise arkadaşlar yeni bir başlığımıza geliyoruz. Nedir? Possessive adjective'ler. Şimdi öncelikle arkadaşlar possessive dediğimiz ifademiz bizim nedir? Bu ifade sahiplik anlamına gelen ifadeler. Peki adjective ne? E, adjective de sıfattı. Şimdi düşünelim. Türkçe'de sıfatlar nedir arkadaşlar? İs, e, isimden önce gelen, ismi niteleyen ifadelerdir değil mi? E o zaman madem ki bunlar da sıfat, o zaman ben şu yorumda bulunabilir miyim? Bunlar arkadaşım kendilerinden sonra daima ne yapacaklar? İsim isteyecekler. Peki şimdi sahiplik ya da diğer adıyla iyelik sıfatlarımız bizim neler? Türkçe'de ben demek yerine ne yaparız? Benim deriz değil mi? Sen yerine senin, o yerine onun, onlar yerine onların. İşte baktığımızda bunların hepsi iyelik sıfatlarıydı. Bunun İngilizce karşılıklarına gelirsem de eğer sen benim demek istiyorsan I yerine my ifadesini kullanırsın. Eğer senin diyeceksen you yerine your ifadesi beni karşılayacak. Eğer onun diyeceksen o zaman erkekse his, kadınsa her, cinsiyet yoksa insan dışıysa its ifadesini kullanacaksın. Peki bizim yerine ne yapıyoruz? Our. Sizin yerine yine your. Your dediğin ifade hem senin diyordu hem de sizin diyor. Peki their dediğinde ne oluyor? Onların, they'in yerine bunu kullanmış oluyoruz şeklinde bir yorumda bulunabiliyoruz. E gel hemen bir bakalım arkadaşım. Neymiş ne değilmiş bunun örnekleri. Praying mantis is beneficial for gardens demiş. Bir böyle bilmem ne varmış. Ben de bilmiyorum ne olduğunu. Dırdır. Nedir? Faydalıdır. Ne için faydalı? Bahçeler için faydalıdır arkadaşım. Çünkü hemen devamında açıklama yaptı bak. Çünkü onun beslenmesi, ya bu o dediğim şey buradaki bilmem ne böceği değil mi? Praying mantis dediğimiz böcek değil mi? Evet. E şimdi baktığımızda onun diyerek ne yaptım ben? Bir sahiplik sıfatı kullandım. E o zaman devamında da isim gelecekti. Demek ki buradaki beslenme ifadesi yani diet ifadesi nedir? Bir isim olarak karşımıza çıka, e, çıkmış. Çünkü diyor onun beslenmesi içeriyor. Neyi içeriyor? Zararlı böcekleri içeriyormuş. Kim için zararlıymış bu? Bu bahçeler için zararlı olan böcekleri içerir gibi bir ifade verdi bize.
Tamam. Geldim buraya. Bu film demiş dırdır. Nedir? Hakkındadır. Ne hakkındadır? Bir adam ve onun uğraşları, onun sıkıntıları hakkındadır diyor. Onun çabalamaları hakkındadır demiş. Bak şimdi his onundu, possessive adjective oldu. Devamında da isim gelecekti. Al sana struggle ismi. Ne yaparken sıkıntı yaşamış peki bu adam? Bak while iken ne yaparken? Onun çocuğunu yetiştirirken yaşadığı sıkıntılar hakkındadır dedi bize. Devam edelim. Geçmişte diyor bu mahalledeki sakinler were not worried. Endişeli değillerdi. Ne hakkında endişeli değillerdi arkadaşım bunlar? Locking their doors. Onların kapılarını, al sana noun'u getirdi devamında, kilitlemek konusunda endişe etmezlerdi gibi bir ifade benim karşıma gelmiş. Peki baktığımızda arkadaşlar possessive adjective'ler bunlar. Şimdi bak bir de bunun vurgu muhabbeti vardır. Eğer sen bu sahiplik sıfatı artı isim kombinasyonuna ekstra bir vurgu katmak istersen o zaman ne yapabiliyorsun biliyor musun? Sahiplik sıfatıyla ismin arasına kendi anlamına gelen own ifadesini de getirebiliyorsun. Böyle bir durumda arkadaşım kendi vurgusunu yaparım. Bak this is my marriage desem, bu benim evliliğim desem olur mu? Olur. Ama şunu da yapabilirsin vurgu katmak istiyorsan. This is my own marriage arkadaşım. Bu benim kendi evliliğim. Lütfen buna çok fazla ilgi gösterme gibi bir ifade vardı. Ya da everybody has their problems desem, herkes kendi işte herkes problemlere sahiptir desem olur, niye olmasın? Ama herkesin kendi problemleri var diye vurgulamak istersen bak ne yaptı? Possessive adjective ile isim ayrıldı, araya own ifadesi girdi. Böyle bir şey de söz konusu. Ne demiş? Bakalım üçüncü cümlemize. Since Merve is obsessed about healthy foods. Ne diyor? Dığı için. Ne olduğu için? Merve sağlıklı gıdalar hakkında obsesif olduğu için o daima hazırlar. Neyi hazırlar? Her food diyebilirdim. Kendi yiyeceğini hazırlar. Okeyim ama vurgu katmak istiyorum. Kendi yiyeceğini hazırlar demek istersem o zaman ne oluyor arkadaşlar? Vurgu katarak own ifadesini kullanmış oluyorum diyelim. Peki possessive adjective'lerimiz bunlar. Yani sahiplik belirten sıfatlar bunlardı. Ama bir de bunların arkadaşlar zamir versiyonu var. Şimdi Türkçe'de sahiplik belirten ki diye bir ekimiz var bizim, değil mi? Nedir bu? İşte komşu kocan geldi mi? Benimki gelmedi. Burada benimki dediğimiz şey ne aslında? Benim kocam ifadesi değil midir?
Evet, işte bu benimki muhabbeti İngilizce'de de karşımıza çıkıyor bizim. Ne olarak çıkıyor? Possessive pronoun olarak. Yani possessive neydi? Sahiplikti, iyelikti. İyelik belirten zamirler olarak karşıma çıkıyor. Ha, bak Türkçe'de benimki yerine ben benim kocam diyebiliyorum değil mi? Yani o zaman ben bunun aslında possessive adjective possessive adjective artı isim ifadesinin karşılığı olarak görebilir miyim? Yani baktığımızda benim kocam yerine benim kocam yerine ben e, benimki diyebilir miyim? Tabii ki de diyebilirim. Aynı muhabbet burada da var arkadaşlar. Şimdi gelin bir buna bakalım. Şimdi eğer sen bir benimki demek istiyorsan normalde benim diyen my'dı değil mi? Ama burada değişiyor bak. Eğer sen benimki demek istiyorsan mine ifadesini kullanacaksın. Peki senin derken neydi? Your, ama öbür taraftan seninki demek istiyorsan da yours ifadesi karşına çıkacak. Onunki demek istiyorsan his, normalde onun da der, onunki de der. Böyle kalabiliyor. Ama her'dü hatırlarsan onun diyen, ama şimdi ise hers ifadesi olarak benim karşıma geliyor. Bir s takısı eklemiş sonuna. Devam. Its onunki, ours bizimki, yours sizinki, seninki de diyordu, sizinki de diyordu hatırlarsan. Ve theirs ifadesi onlarınki ifadesi olarak beni karşılıyormuş. Bak şimdi demiş ki since the için ne olduğu için arkadaşım herkes kendi hikayelerini, bak buradaki their ifadesi neydi normalde? Possessive adjective'di değil mi? Devamında da hikaye ismini getirdi zaten sıfat olduğu için. Güzel. The için ne olduğu için herkes hikayelerini paylaştığı için inanıyorum ki ben de paylaşmalıyım. Neyi? Benimkini. Bak şimdi normalde benimki yerine ben benim kocam diyebiliyordum. E burada ben my yerine my story ifadesini kullansam olur mu sizce? E tabii ki de olur değil mi? İşte o yüzden bak sen eğer possessive adjective'i kullandıysan e devamında da bir noun gelecek. Bunu silip bunun yerine bu ifadeleri yani possessive pronoun ifadelerini de kullanabilirsin istersen. Sıkıntı yoktur diyelim. Ya da bak everybody has their reasons. Bak burada possessive adjective'im var. Herkesin yaşamak için kendi sebepleri vardır. Bence sen de e, sen bulmalısın. Neyi? Seninkini de bulmalısın. Arkadaşım seninki dediğin şey burada. Senin sebebin değil mi? Yani ben buraya your reason ifadesini kullanabilir miyim yours yerine istersem? Tabii ki de kullanabilirim. Geçtim. İnsanlar genellikle arabalarını işe kullanırlar. İşe arabayla giderler.
Tamam. Ama o kullanamaz onunkini. He, ben burada hers ifadesi yerine her car diyebiliyor muyum? Tabii ki de diyebiliyorum. Ama o onunkini kullanamaz. Niye? Çünkü o nasıl araba kullanılacağını bilmiyor gibi bir ifade bizim karşımıza gelmiş. Peki baktığımızda arkadaşlar possessive pronoun olarak karşımıza gelen bir ifade de buydu. Şimdi bu noktada özellikle özgün sorularda çok sık göreceğiniz bir şey var. Possessive pronoun'u içerisinde barındıran bir kalıptan bahsediyorum. Nedir peki bu kalıp? A friend of mine ifadesi. Daha doğrusu a nokta nokta of nokta nokta. Küfredermiş gibi oldu ama idare et. Bak, a friend of mine ifadesi. Ne yapıyor özellikle özgün soru yazarları? Bunu değiştiriyor. Bunu de, e, bunu bize soruyor özgün sorularda. Ha, ne yapıyor mesela? A friend of nokta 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 diyor. E bu noktada senin arkadaşım a friend of'tan sonra a of'tan sonra buraya possessive possessive e, ne diyelim pronoun gelecek demen gerekiyor. Ha tabi daima friend de sormuyor değil mi? Mesela bak a client a client of his ifadesini kullanıyor. Ya da mesela işte a neighbor, yazamadım. A neighbor of theirs ifadesini veriyor. Theirs'ı sana soruyor. His'i sana soruyor. Hers'ü sana soruyor. O yüzden şunu bir kalıp olarak mutlaka bil istiyorum açıkçası. Özgün sorularda tekrar tekrar karşına gelecek bir şey çünkü. Ama dediğim gibi bak. A sabit, of sabit. Burayı değiştirebilir. Burayı sana soracak. Bu şekilde bir formül olarak değerlendirebilirsin. Bak mesela burada ne yaptı? Hemen geldim örneğime. A client of his. Ne olmuş? A var. Of var. E burada friend yerine client olarak vermiş. Çok da önemli değil. Ne istiyorsa canın onu koy. Sonrasında ne yaptı? Possessive pronoun'ı kullandı. Ne diyor? Onun bir müşterisi robotik alanında çalışır. Bence o sorabilir müşterisine. Neyi sorabilir? O şirkette sana bir iş bulmasını ondan isteyebilir gibi bir ifade verdi. Ya da A sabit, of sabit. Hatta friend yerine de close friend'i getirmiş. Biraz benzer bir ifade. Sonra burada ne gelir diye sana sorar. Nokta nokta nokta. E, mine, his, hers, yours, theirs. Bu ne gelecekse artık possessive pronoun gelecek. Devam edelim. Benim bir arkadaşım, benim yakın bir arkadaşım wants to study in Harvard. Harvard'da ders almak istiyor. Harvard'a gitmek istiyor. Bu yüzden de o çalışıyor. Nasıl çalışıyor? Very hard. Çok sıkı çalışıyor şeklinde bir ifade benim karşıma çıkmış. Peki o zaman şimdi bir düşünelim. En baştan beri neler görüyoruz biz? Hadi gel tablolaştıralım tekrardan. Bir daha hepsini bir yerde bir görelim.
Şimdi öncelikle ilk olarak neyi görmüştük biz pronounlardan? Subject pronounlar karşımıza gelecekti, değil mi? Subject pronoun dedim. Yani özne konumundaki zamirler olarak beni karşılayacaktı. Ne vardı? Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Yani I, you, we, they, daha sonrasındaysa he, she, it ifadesi karşımıza gelecekti. Ne diyordu? Ben. Hatta gel yazalım. Ben, sen ya da yeri geldiğinde siz de diyordu bu ifade. Devam. Biz diyen ifademiz vardı. They, onlar diyordu. He, she, it. O, o, o. Erkekse bu, kadınsa bu, insan dışıysa bu gibi bir ifadeydi. Sonrasında ne yaptık? Bir sonraki gördüğümüz konumuz bizim. Şuraya geldim. Object pronounları olarak karşımıza geliyordu. Yani burada biz artık nesne konumundaydık hatırlarsak, değil mi? Nesne konumunda ben bunları nelere değiştiriyordum? Ne formata bürüyordum? Bak sen I'ı nesne olarak kullanmak istiyorsan me diyeceksin diyordu. Yani beni ya da bana diyen ifade olarak karşımıza gelecekti. You dediğin ifade you olarak kalıyordu, değil mi? Seni, sana ya da sizi, size ne dersen. We dediğimiz ifade us oluyordu. Yani bizi, bize ifadesiydi. Devam edelim. They dediğimiz ifade them'e dönüşsün demiştik. Onları, onlara dediğimiz ifadeydi. Onlara, mantıklı. He dediğimiz ifade him oluyordu. Yani onu ona dediğimiz ifademizde. Geçtim. She dediğim ifade her oluyordu. Yine onu ona diyen ifade kadınlar içinde ama it dediğimiz ifade ise it olarak kalmıştı. Gene onu ona diyordu. İnsan dışı varlıklar için kullandığım bir ifade. Peki sonra ne görmüştük? İyelik sıfatları. Yani eşittir. Geldim buraya. Possessive adjective'lerde. E, adjective olduğuna göre devamında daima isim alır demiştik hatırlarsan. Peki devam edelim. Ya ben böyle bir durumda ne yaparım? Me'yi nasıl yazmam gerekiyor? Ya da benim demek için ne yapmam gerekiyor? Geldim hemen buraya. My diyeceksin ya. Benim. E ben senin ya da sizin demek istiyorsam o zaman your, senin, sizin ifadesi karşımıza gelecekti. Devam ettim. Ben bizim demek istiyorsam our ifadesiydi. Bizim. Devam ettim. Onların demek istiyorsam da their oluyordu. Onların.
Daha sonrasında eğer onun demek istiyorsam erkeklerden bahsediyorken his diyecektik. Gitti. Daha sonrasında kadınlardan bahsediyorsan her diyeceksin ve insan dışı varlıksa its ifadesi olarak karşımıza gelecekti. Bunlarsa sahiplik sıfatlarıydı. E peki benim bundan sonra gördüğüm bir şey daha vardı hatırlarsan. O da neydi? Possessive'di o da. Yani yine sahiplikten bahsedecekti ama bu sefer zamirdi değil mi? Possessive pronounlar. Yani sahiplik eki, sahiplik bildiren ki ifadesiydi. Benimki, seninki, onunki. Bunlar nasıl oluyordu? Hemen gel bunları da yazalım. My ifadesi benimdi. Daha sonrasında mine dersen benimki oluyor. Benimki. Devam edelim. Your senindi. Yours dersen seninki. Daha sonrasında our bizimdi. Ours dersek bizimki ifadesi olarak karşımıza geldi. Devam edelim. Ha, şurada sizinki de diyebilir tabii ki de, unutma. Çoğul olarak da bahsedebilirdi. Their ifadesi onların da, theirs dersem ne oluyor? Onlarınki ifadesi olarak beni karşıladı. His ifadesi olduğu gibi kalıyordu. Yine onunki derken de bu ifadeyi kullanabiliyorduk. Her ifadesi hers olduğu takdirde yine onunki diyen ifademizdi. Its ifadesi yine onunki diyen bir ifade olarak benim karşıma çıkacak. Baktığımızda zamirlerin dört türünü gördük. Daha doğrusu zamir ve sıfatların dört farklı başlığını inceledik. Özne konumundaysa ne oluyor? Nesne konumundaysa ne oluyor? Sahiplik varsa, sıfatsa ne oluyor? Zamirse ne oluyor? İşte böyle bir tablo olarak aslında biz bunları gösterebiliriz arkadaşlar. Pekala, bununla beraber bu kısmı da hallettik. Şimdi ise arkadaşlar bir sonraki videomuzda dönüşlülük zamirleriyle, dönüşlülük belirten zamirlerle devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.